Herkese yine selamlar babalar, gençler. Gençler bu bölüm Minecraft modu Survivor'ın otuz ikinci bölümündeyiz. Gençler bu bölüm köprü yapıyoruz. Biliyorsunuz ki bu video on like'tan sonra beğeni gelmiyor. Lütfen keşfeti açınız diyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Gençler bugün e, köprü yapacağız. Çok güzel köprü. Şu hemen gençler bir moda girelim. Gençler köprüyü şu deniz kenarına yapacağız. İki tane köprü. Yolu da oyun dışında yapacağız. Hemen yatacağım. Gece gece köprü filan yapılmaz. Görmüyorsunuz mu dışarıda o uçan yaratıklar. Bu arada gençler biliyorsunuz ki bir önceki bölüm köylüler çok gelsin diye benim gençler demir farmım vardı. Oradan birazcık demir aldık. Çünkü demir farmı iptal olmuş. Buz tutmuş sular. Köylüler yok olmuş. Biri patlamış. Creeper patlamış. Bilmiyorum ne olmuş. Şöyle gördüğünüz gibi gençler hemencik geçelim. Babalara ekmek yiyelim. Ee, aşağı bir inelim. Bugün köprü yapacağımız için birazcık uzun sürebilir gençler. Köprü çok da değil ya. Az yaparız. Neyse babalar biz hemen işimize dönelim. Niye açılmıyor lan ses? Bak ben deli ediyor böyle. Ben de böyle sinirlenim dalacağım. Gençler şöyle birazcık taş alıyoruz. Ee, la, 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 la. Şura gelelim. Aydınlatmalar buradadır. dört dört tane alıyorum her girişe bir tane, sonra yine kasarız. Gençler hemencik yapıma geçelim. La dolandırıldım la. Toprak alalım biraz. Gençler bu arada bu videodan sonra bu video yarın yanacak. Bu videodan sonra P U B G kasacağım yani. İstediğim ranka ulaşmak istiyorum. Saat bilmiyorum kaça kadar kasabiliriz. İki rank atlayacağız yani. Desene. Duygularım darmadağın anlayamazsın. Sendeki taş bende olsa taşa yar olmazsın. Oo, her türlü yaparız.
Biz neşemizi zaten Ankara'da bulduk. Ankaralıyım Ankaralı, derdimiz çok ama gecemiz bol. Biz Ankaralıyı yolladık mı eve? Ankaralıyıq Ankaralı, berçimiz çok Ankaralı. Derdimiz çok Ankara, bizden derdim bol. Söylesene derdimiz çok. Ankaralıyım, derdimiz çok. Derdimiz çok Ankara'yla. Babalar hemen bunları yapalım. Bu arada gençler bunlar çok güzel olacak. Diliyorum. Video kısa olursa bu yolu da yaparım. Bu video gençler uzun olacak yani yirmi beş filan dakika. Uzun olmaz, kısa yapacağım yani demek istedim. Ben de diyorum uzun olacak. Ula biz Ankaralıyıq, Ankaralı, derdimiz çok parayla. Babalar Ankara'ya aşık oldum vallahi. Gençler hemen. Ee, bu arada bu taş sayılır. Kuvars blok inşaat. Kuvars bloğu biz şey için harcıyoruz gençler. Hadi. Hadi canım. Hadi bebeğim. Yakında köylerdeki bütün merdiveni bunlarla döşeyeceğim. Çünkü artık değişti gençler merdivenler. Tahta merdiven ne? Araba bile ne? Bakın şimdi bu dümbüye vurdum, bana vuramıyor. Çünkü sahibi benim. Hadi götürüyorsa bir tane vursun.
O sırada <laughs> bir yaralı, iki ölü. Çok şok şok. Allah orospu çok. Sen bana nasıl vurursun? Golem diyecek konuşma lan. Bana vurmadan ne düşünecektin? Babalar hemen kırıp geliyor. Gençler hemen video başlattım göstereyim demiş. Sonra abi filan hile yaptım filan derler. Toprak alıp hemen geçiyoruz gençler. Yandaki koruma merdivenleri yapıyoruz. Sonra video başlatıyoruz. Let's go baby. Gençler hemen köprüyü yaptık. Hemen babalar geçelim işe. Gençler diğer köprüyü sonra yapacağım. Şimdi yol filan ee, taşı. Hemen bir stek yapalım. Tamam yeter. Bir stek yeter. Z- Yarım su koyuyorum ya, şey, beton. Buna su dökün kuruyor. Köpek. Görmedim görmedim.
Babalar bu çok uzun oldu ya. Gençler hemen. Lan. Hemen gençler bunu katalım. Bu duvarları yakında kuvars yapacağım ama şimdi olmaz. Bu duvarları da şimdi bir kuvars yapalım. Bu arada çirkin oldu. Bayağı taşlar yakışmadı. Seni görmedim belasını görmedim. Görmedim.
Babalar hemen yol yapalım. Şu elimizde kalanları da bir babalar e, şeyleri en son yapacağız. Suyu. Mesela şu, he, varmış. Babalar hemen yolu yapalım. Bu arada konuşmadım. Çok çok özür diliyorum konuşmadığım için sizden alan gimbikler. <laughs> Vay aman dingiline.
Bu yetmez. Sever ya. Babalar hemen şunları kaldıralım. Bize süle merdiven lazım. Bu arada yetmeyecek biliyorum. Birazcık yeterdir bence. Gençler birine biraz kuvars yeter diye düşünüyorum. Hı.
Durun bekleyin gençler, hemencik e, şeyde vardı, demir farmının orada ben görmüştüm bir stek. Hemen alıp geliyorum. Gençler hemencik geldik. Babalar bu arada kuvars hemen burada. Bu arada hile açtığımı sanmayın. Bakın hemen burada. En son sabah yaptım ben. Dur hatta yatalım. Şu an dur hele biz gençler mecbur sabah yapacağım. Çünkü yatamıyoruz. Bir de o yaratıkları ben nereden bulayım Allah için ya. Gençler biz hemen merdiveni takıp geliyoruz. Gençler video başlatmayı unuttum. Ben yapmışım. Şöyle gençler yaptık. Ee, bu arada hemencik gidelim üstümüzü boşaltalım. O sırada video yirmi dakika olsun. Şöyle gereksiz eşyaları atalım. Şunları bir dizelim. Gençler bu videonun sonuna geldik diyorum. İyi seyirler, bol şans. Bay bay.